Beni doğru bildiğinden vazgeçme diyerek büyütenler bu sefer de yağmur var diye teknofeste gitmeyelim diyorlar. Aylardır onun heyecanıyla uyumuşum. Bayram çocukları gibi gece boyunca montumu üzerimden çıkarmamışım. Şimdi nasıl gitmem? Vardığımda ayaklarımı yere basamıyordum. Er meydanındaki pehlivanlar karşısında başım döndü adeta. Bu bir rüya mıydı? Yoksa çizgi filmin içine mi uçmuştum? Ama benim gözüm hep onu arıyordu. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendim diyen Akıncı'yı bir an evvel bulmam ve bazı sorularıma cevap almam diye yatıyordu. Tamam Selçuk abi, uzaktan kumandayla uçurmuş olabilirsin onu. İnsansız da olabilir. Bunu anlayayım. Ama aynı toprakların çocuklarıyız. Bana şunu iyice bir izah etmen gerekiyor. Ha bu uçan baluk kaç kişi alıyor?